Senaristler Nursema'yı dizide öldürecek mi? Pembeyi bekleyen büyük şok ne olacak? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Nursema diziden çıkmasın diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Kızılcık Şerbeti'nde büyük hesaplaşma geliyor. Apo, Nursema ile İlhami'yi samimi bir şekilde görünce bu işin peşini bırakmıyor. Nursema'nın haberi bile yokken Apo gidip İlhami'yi sıkıştırıyor. Ama İlhami hiç lafı dolandırmadan “Babamı çağırır, kızınızı isterim” diye resti çekiyor. Apo için mesele bitti bile. O da soluğu Işıl'ın yanında alıp Kapadokya'ya gidiyor. Ama dönüşü çok olaylı olacak. Kapadokya dönüşü Apo, Nursema'nın evliliğini garantilemek için İlhami ve ailesini davet ediyor. Ama işin en bomba yanı ne biliyor musunuz? Nursema kendisini istemeye gelenin İlhami olduğunu son dakikaya kadar bilmiyor. Bu sırada Firaz devreye giriyor. Nursema'nın aklını karıştırmak için elinden geleni yapıyor ve onu birlikte kaçmaya ikna etmeye çalışıyor. Firaz'ın buralardan gidelim demesi Nursema'nın da kafasını allak bullak ediyor. Kendi sesi bile onu istemediği biriyle evlenmekten koruyamıyor. Sonunda beklenen oluyor. Nursema ve Firaz kaçıyor. Sizce Nursema diziden çıkmalı mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.